Onu sana yirmiye vermezler kardeş. Bak paten elli lira.
Ha yok.
Taktın mı şarja?
Kadıköy Bit Pazarı.
Ne?
Bak şu şöyle paket, pil. Buna kaç dedin abi? Bozuk para soran arkadaş. Efendim abi duyamadık. İdoldür. Bir daha söyle. <laughs> Kolay gelsin abi. Nasılsın?
Hoş bulduk.
Şunu öğrenebilir miyim abi?
Nasılsın abi?
İyi abi Allah'a şükür.
İyi çok şükür abi.
Abileri çekme, onlar kızıyor.
Kızıyor mu?
He. Bebek arabasını üç yüz lira. Aha iki yüz elli oldu. Şu bebek arabası.
Bak. İbo bak ne buldum.
<laughs>
Şey ya, at kırbacını yirmiye bağlamaya çalışıyorum.
Oğuzhan ne o? Kaç paraymış?
Hadi bakayım abi. yirmi lira.
Bu ne kadar abi?
Onu sana yirmiye vermezler kardeş.
Bu ne kadar bize? iki yüz olmaz abi.
Vallahi iki yüz dedi ya la.
Vallahi ya.
Ne oldu? yirmi, yirmi, yirmi. Hani şöyle bir Cadi.
Ç- Cadı offside'a düştü, bırak.
Ee, ee, abone olun, abone.
Diyor ki
Paten ne kadar abi?
<laughs> Bak patenin güzelliğine bak.
elli. Şurası yırtılmış ama sanki biraz.
Bak paten elli lira.
Harbiden iyiymiş ha. Ama bak şurasında bir ufak bir açıklık var. Şurada bir tamir gerekiyor.
Kanka o açıklık
ha, bayağı bir açıklık var ama.
Ta elden geçmiş kanka bu.
yok be oğlum.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
O kadar.
Bunu yaptırırsın.
yirmi alırsın ya otuza.
elli dedi, sana bir şey söyleyeyim mi?
Kaç numara? Numarası yazmıyor.
Açık maçık versin. Tamir ettireceğim belki.
kırk dört numaraya benziyor ama
Evet.
Yok.
şurada yazıyor mu? Şurasına baksana onu.
Çok orijinal bir şey benziyor ya.
kırk üçtür ya o.
Bir de şeyi yok. Freni gitmiş bunun bak.
Ya fren de yok.
Ee,
Ama bunu süren de zaten profesyonel oluyor genelde. Yan tutup kaya, e, kayarak böyle fren basıyor.
bak ama kaymış kanka, bak bak. Görüyorsun değil mi, kaymış. Kilo mu aldın?
Yok onları gördüm de.
Ya bize bunlar lazım.
Bak vallahi ben yukarıdan topladım bunları beş liradan.
Abi ben nasıl kilo alayım ya?
Bak vallahi.
Alt tarafı yüz on beş kiloyum abi. Nasılsın abi?
O zaman sen de bize buna da güzellik yap, bir şeyler daha yap. Hikmet abimiz alsın.
yirmiden almıyor. Bak.
Bir on lira daha almam diyor.
Yok yok yapacağım.
Arkadaşlar takipçiler bir şey soruyor bak.
Yukarıdan.
Bir şey soruyor.
Buyur abi.
Bir yardım.
Aha sabahtan bundan arıyorduk lan.
Ha bak İbo daha bilgili. İbo bilgi ver.
Ne abi?
Ya ben bunu aldım, bunları var ya, bu adam beni kandırdı ya.
Nasıl ya?
Vallahi kandırdı ya.
<laughs> Kandırdı ne ya?
Ha ya.
Ha yok.
Taktın mı şarja?
Ya taktım şarja, açılıp kapanıyor bak, açılıp kapanıyor.
Şarjı bitik, şarjı bak.
E ne orada denemeye gösterdim, deneme diyor bana diyor şey almıyor.
E tamam. E niye takmıyorsun, gezdirmiyorsun yanında kal. İşte böyle mağdur kalmamak için yanınızda bir tane.
Bak mağdur olarak mağdur oldum.
<laughs> Yanında bir tane.
Götürdüm denedim, gel, geri geldim geri almıyor.
Kanka.
İşte baştan konuşmam lazım.
Kaça aldın?
seksen.
Ondan daha iyi.
Evet.
Kötü mü iyi mi?
Kanka ben tabletlerden anlamam. Sana burada takarım.
Bu incesini taksana.
Bakarsın.
Baktın mı, denedin mi?
Abi bu incesini diyor.
A ver.
Evet, böyle de vatandaşımıza yardımcı oluyor Çeşitbol kanalımız. Kardeşim hadi bakayım.
Monazil bak.
Zımba.
Monazila'nın bak.
Kim?
Monazila'nın küpelerini sakladığı kutu. Monazila.
Yıka ve çık.
Bir dakika.
Hadi ha yaparsın.
Hazır mısın?
Hazırım.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Ben büyük hissediyorum.
Açtım.
Not bırakmış sana kanka. <laughs>
Harbi bak sallamıştım da.
Aa şurada plak var. Plaklara bir baksana.
Bir dakika.
Ha.
Bak plakları göster. Şöyle zımba makinesi var. Free kick verme.
Evet, plak, plak hastalarına
Aa gidiyoruz işte yavaş yavaş.
Hadi çantayı alıyor.
Kim bunlar?
Kanka bunlar çok şey değil de.
Ee, çok da çizilmiş zaten bunlar.
Plaklar ne kadar abi?
rica ederiz, rica ederiz arkadaşlar.
Bunlar büyükler ne kadar?
Ekrana çift tıklayalım ki beğeni, beğenimiz öne çıksın.
Ha.
Uzun havaymış bu.
Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı hem burada hem YouTube'da.
Bu da Erzurum ikinci barı.
Dur bakayım.
Bu ne? Kaç paraymış?
Büyükler yüz elli iki yüz değişiyormuş.
Bunun adı ne biliyor musun?
Burası Kadıköy Bit Pazarı.
Ne?
Long play.
Bak şuna yüz elli iki yüz arası değişiyor diyor.
Yani? Şunlar.
Bunların adı long play. kırk beşlik.
He.
Şunlar da otuz üçlük.
Bu? Bu otuz üçlük. Şöyle. Bu da
Long play.
Long play.
dilim dönmüyor. Söylersem gülersiniz. Sen ne yapıyorsun oğlum, boynu alıyorsun eline ya?
Ya hepsine bakacağız işte. Bakabiliriz ama.
Bunu da bir
Hayallerim yıkıldı.
İki tane verdim lan sanki.
Julio Iglesias.
Ajda Pekkan'la düet yapardı Türkiye'ye geldiğinde.
Kim?
Allah Allah.
Evet.
Aynısı mı? C D şey. Yok. Neyse. Şöyle. Böylece.
Şöyle paket pil yirmi lira. yirmi liraymış. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane var.
Ya hepsini alalım, pazarlık yapalım. Gel kanka bak şimdi hepsini çözelim burada.
otuz, altmış tane pil var burada.
İnce pil de var mı?
Kanka ama bak. Şurada bir tane mesela paslanmış. Acaba bu hepsine etkisi olmuş mudur?
Zannetmiyorum kanka.
Oğlum bu nasıl uçtu lan?
Deneyelim mi kanka bence bir tanesini?
Aa şurada açık var.
Nerede deneyeceğim?
Bak açık olan var.
Oyuncak almıştık. Onu da deneyeceğiz değil mi?
Ufaktan al.
He. Hepsini alırız işte kanki. yüz lira verelim hepsini alırız.
Elimizde patlamasın.
Zannetmiyorum ya. Niye elimize patlasın? Bir deneyelim.
Esra eziliyor lan bu piller.
Çok bir şey.
Harbi mi?
Vallahi eziliyor bak.
Aa harbiden lan.
Tamam.
Neyse hiç gerek yok bence.
Neyse aynen.
yüz liraya gideriz. Ee, şeye veririz.
Burası.
Oyuncak alırız.
Aha.
Senin sevdiğin oyuncaklar Oğuzhan.
Abi nasılsın? Şu ne kadar abi?
Şunu da öğrenebilir miyim? Ha üstünde yazan fiyatlar mı?
Şu abi.
Bak.
Tamam.
Şu ne kadardı abi? Bak U S B altı için.
Dayı bu ne kadar ya?
Bize. Ya.
Bak yüz liraya Oğuzhan şunu sordu, yüz lira.
Bırak şimdi. Bırak şimdi.
Az kenara çekilir misin?
Ha.
Ha, ikinci elmiş.
İkinci.
Güzel, sen de sıfır sandın değil mi?
Muhtemelen patlamıştır o.
Kutuyu da görünce biz de sıfır sandık.
Kutuda görünce ben sıfır sandım.
Topluyorum sabahtan beri.
Oğuzhan şu arabaları istedi. Arabalara bakın ama. Oğuzhan on lira vereyim diyor. Adam ikisine kırk mı verdi dedi?
yirmi lira verebilirim en fazla.
Kaç dedi?
yetmiş diyor ikisini.
Ya ikisine yetmiş diyor. Biri de bu. Şöyle. Biz bu abiden telefon almış mıydık bir kere ya?
O mu? O dört yüz elli abi.
Aşağı
Kaç olarak bir şey arıyorsun? Şu var mesela üç yüz elli olur en son.
Abi,
Aynısı.
abi her cuma burada mısın? Sen bana onu söyle.
Buradayım.
Benim arkadaşım beş S veya beş arıyor.
Buna kaç dedin abi?
Bu dört yüz elli olur sana abi.
beş S veya beş arıyor. Abi peki bundan e, iCloud falan sıkıntısı var mı?
Yok.
Buna dört yüz elli dedi. Doğru mu abi?
Bir şeyler yaparız. Sen beğendiğine bak abi. Yardımcı olurum ben sana.
iPhone beş mi bu abi?
iPhone beş abi.
Buna da üç yüz elli mi demiştin? üç yüz mü dedin? Anlamadım ama.
üç yüz elli olur. Annem o gel.
Şimdi bozuk para soran arkadaşlar bu sefer satıcı da burada. bir lira.
Abi sen alsana biraz.
Bu neymiş? elli kuruş. Ne kadar abi? on T L tanesi. Böyle ne kadara verirsin abi? üç yüz lira. Şunlar da aynı. on bin lira. yüz lira. yirmi beş kuruş.
Beyaz abi.
Abi
Beyaz abi.
Hoş geldiniz. Nerelerdeydiniz?
bir liramız yok abi. Şöyle olur mu?
Tabii ki de olur.
Tamam.
Sizi kıracağıma keke kafamı kırayım ya.
Bir kumbara daha aldık.
Hanemiz hayırlı olsun ha.
<laughs> İlk parayı sen atmak ister misin?
Hayır.
Poşet ihtiyacınız var mı? Gerçi bavul varken poşet değil mi?
Al ilk parayı da ben atıyorum bak.
Adamsın.
Paralı ama.
Şurada bir lira var, onu karalarsın.
Kalem var.
<laughs> Hayırlı olsun.
Poşet var mı abi?
Hayırlı uğurlu olsun.
Bir tane poşet verir misin hayatım?
Neler var abi sende?
Abi istemediğin şeyler.
Ne ararsan var.
Oğuzhan sor fiyatları. Aa bak benim şu dikkatimi çekti mesela.
Şu be, mavi olan mı?
Hayır, solundaki e, diğeri.
Şu fener. Ne kadar fener?
Fener abi çok eski bir fener. bin dokuz yüz yetmişler.
Evet. bin dokuz yüz yetmişlerin.
Evet. bin dokuz yüz altmış ya da yetmiş dönemler iki yüz lira.
Kaç para? iki yüz lira.
iki yüz lira evet.
Güzel fiyat.
İyi abi. Bar- bardaklar değişiyor mu bardaklar falan?
Bardaklar, bardaklar değişiyor fiyatları devamlı.
Şu neymiş?
Kanka onun ne olduğunu anlayamadım.
Bunun parçası eksik herhalde. Şöyle bir şey var. Şurada bir şey dikkatimi çekmişti ya. Şu nedir?
Meryem Ana'nın <laughs>
Şurası kırık ama herhalde. Yapıştırmışlar. Aa, saat var burada bak.
Abi seksen lira olsun. seksen liradan sana veremiyorum.
Abi sen kanalımıza abone misin? Ha, bizim kanalın ismi ne ya abi? Bizi nasıl bulacaksın abi? Kendini izlemek için nasıl göreceksin? <laughs> Çeşitbol yazıyorsun abi. Direkt biz çıkıyoruz. YouTube'a. <laughs> Aynen abi. Var mı isteğin abi? <laughs> Görüşürüz abim. Abi de şunu sorayım ya.
Ha demin soruyordu lan.
Bu ne kadardı abi? elli lira İş Bankası kumbarası. Ama anahtarı yok. Ha?
J B'ymiş lan.
Yok, buraları falan yırtılmış baksana. <laughs> Nasıl? Ki şuraya bastırınca el hareket ediyor.
Sanki
Oğuzhan ne buldun Oğuzhan?
güzel bir lamba kanka.
Abajur mu bunun adı? Ne oluyor?
Güzel bir abajur lamba ya, güzel.
Avokado mu?
Avokado.
elli lira dedi buna. Kanka sen onu çeviriyorsun da öyle. İçinde kablosu kopmasın.
Vidası var kanka şurada.
Şöyle bir abajur, üstünde bir tane lambası. elli liraymış şu şekil.
Ne olur bize en son?
Bize ne olur ha?
Alsak mı? Ne diyorsun? otuz lirayı mı?
İyi.
Bize ne olur abi en son? Bize ne olur en son? kırk lira kurtarmaz mı kırk? Bizi kurtarmaz. Efendim abi? Sıkıntı yok abi, tamam. Sıkıntı yok. Aha. Kaç? otuz lira kurtarırsa vereyim abi.
kırk iyidir abi.
Ha? İlk önce benim kafamda otuz vardı. O yüzden dedim.
Tamam abi.
kırk lira mı? kırk lira kurtarır mı? Bilmiyorum. kırk lira vereyim abi kurtarırsa ya.
Tamam. Tamam. Kolay gelsin.
İnanır mısın elli lira dedi de biz onu belki inat ederse cebimizden vereceğiz.
Vallahi doğrudur abi de.
Ben emanetçisiyim bak ciddi diyorum. beş lira daha ver.
Anladım. Vallahi abi benim kafamda otuz vardı, o yüzden on lira fazla verdim ben sana.
Olmaz abi, pazarlığı yaptık biz.
İyi kanka, o zaman arabaya mı götürelim direkt ya?
Ya. Dolandırıldık la. <laughs>
<laughs>
İçi dolu bak.
Ne bu?
Bilmiyorum ki.
Nikel. İçinde su vardır bence onun.
Bilmem artık. Yok kanka, suya da benzemiyor lan. Baya baya köpürüyor, bir şeyler oluyor.
Ha.
Sabunun suyu yoksa.
O ne abi, içinde ne var?
Bira galiba.
Ha. Gazlı içecek.
Yok gazlı çek.
Oltaları ne kadar abi?
Onun ucunda kırık var dostum.
Ha şurada.
Ama orada iyileri var.
Şu. Bu ne kadar abi?
O dört yüz lira dam.
Şöyle bir olta. üç otuz. Oy cilaladınız mı? Ne yaptınız, parlıyor ya?
Ne yapıyorsunuz? Tamir edip satıyor musun sonra?
Bozuksa tamir etmeye çalışıyoruz. Edemezsek elimizde kalıyor ama.
O şeyi seyrettim mi diyor. Ne baş, sokağı açtınız ya.
Maşallah.
He.
Zabıta geldi, zabıta geldi.
Aynen, zabıta geliyor. Sürekli geliyor zaten.
Orada heyecan olsun diye mi açtınız yoksa açıyor musunuz orada da?
Yo, genelde açıyoruz.
Açıyor musunuz orada?
Ha, pazar günleri açmaya çalışıyoruz yani. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Daha sonuna geldik.
Güzel geçti. Çok sayıda takipçimize denk geldik. Hepsine teşekkür ediyoruz bu arada.
Saatimiz kaçı gösteriyor? Saat iki. iki on geçiyor.
iki on geçiyor. Neler aldık?
Sabahın beşinden beri.
Onlar ha, aynen sabah beşinde kalktık geldik buralara kadar. Ne de şuna?
İşte dörtte kalktık, beş.
dört elli dokuzda kalktım ben.
Ha.
Ondan sonra bayağı geldik buralara kadar falan bir şeyler alalım diye ama hiçbir şey bulamadık. Ama kaç para harcadık?
iki bin lira falan harcamışız direkt.
iki bin lira falan harcadık.
Güzel.
Neler aldık? Şöyle ufaktan bir gösterelim.
Şimdi şu oyuncaktan başlayayım. Bu çalışıyor.
Evet.
Bunu bu abimiz istemişti. Özel olarak aldık. Kaç para vermiştik buna? kırk mıydı? Hatırlamıyorum ama neyse. Videoda şey yaparız.
Videoda görürsünüz zaten.
yirmi miydi? yirmi idi galiba ya. Bunu, bunu sen aldın. Kaç para bu?
Vallahi onu hatırlamıyorum. Bu da ucuzdu ya.
on beşti galiba ya.
Bu ya ucuz bir şey aldık, onu hatırlıyorum.
on beş yirmi olması lazım. Şunu beş liraya aldık.
Kafam yandı bu arada.
Şunu beş liraya aldık ama ne olduğunu ben tam olarak çözemedim. Ama şeyde internetten baktım beş yüz liraya gözüküyor.
Ya bizim arkadaş ona sigara şeyi dedi ama şuraya sigara takıyormuşsun, böyle çekiyormuşsun falan filan.
Aa, değişik bir şey.
Meraklısı illaki bir şekilde dönüş yapar.
Yani inşallah.
Satarız.
Şu mouse. yirmi beş liraya aldık bunu.
Mouse bu arada çok temiz, güzel çalışıyor gözüküyor ama inşallah çalışır.
Oyuncu mouse'u. Şu tepe lambası benim bu arada bu.
Bu efsane bir şey ya. Çok güzel yanıyor. <laughs> Nereden senin oluyor?
Çünkü sen bana aldın.
Ortak mal.
Ortak yok benim.
Tamam.
Şunlardan aldık işte. <laughs> Bunlardan iki koli aldık arkadaşlar.
Bunlardan çok sayıda aldık. Düzgün bir tanesini göster. Onun altı altı yok ki.
Ha.
Şöyle bir şey. Kutusunu göster. Şu an biz bunu toptan aldık. Ve satmak için aldık.
Şöyle bir şey.
Fiyat vermeyeceğim.
Kağıt imha makinesi.
<laughs>
Şurada içinde kablosu var. Bayağı güzel bir şey yani. Harbiden.
Şöyle.
Hem normal kağıt imha ediyor.
Kağıdı buradan atıyorsunuz. Buraya kadar atıyor. Buradan ileri geri yapıyorsunuz. Şurada da kredi kartını imha ediyor diyorlar ama biz denemedik burayı.
Evet. Ama muhtemelen ediyordur yani.
Yani Powerbank'la bile çalışıyor. Bilgisayarınıza takıp çalıştırın. Almak isteyen olursa Instagram sayfamızdan D M'den yazabilir.
Letgo'dan da aynı şekilde.
<laughs> Hadi bakayım.
Neyse bunu şimdi koymakla uğraşmayayım. Videoya devam edelim. Bunlardan iki koli aldık. Toplamda kaç?
Heh, aynen iki koli onun alma.
otuz tane falan var herhalde.
Aynen.
Kaç yukarı? yirmi beş otuz tane var.
otuz.
Şu kulaklığı aldık. Çalışıyor.
Philips'in miydi o?
Evet, yirmi liraya aldık bunu. Philips'in.
Çok güzel bu. İkisi tarafı da çalışıyor.
Sadece sesi falan çok iyi. Sadece şuralarını temizleyeceğim.
Orası ne abi?
Şu derileri falan var ya.
Ne de tam olarak neresi? Sünger mi? Neresi oluyor?
Süngerin, süngerin üst kısmındaki bulunan ince deri.
<laughs> Evet tamam. Tamam hadi bakayım.
Onları temizleyeceğim. Şunu otuz liraya aldık. Bu da çalışıyor. Çok güzel aydınlatıyor.
Bayağı bir aydınlatıyor.
otuz lira.
Hatta keşke onun aydınlatmasıyla böyle çalışsaydım ben sana ya.
Dur.
Bakın şimdi bakın. Aradaki farka bakın. Şöyle. Tak abi. Çalışmıyor o. Şimdi şurada düğmesi de var. Bas. Hadi bakayım. Sarı mı yaktı?
Yo, beyaz.
Bak sarı yanıyor. Bak beyaz sarı yanıyor.
Ha, şimdi beyaz yanıyor.
Buradan da ayarı var. Kısabiliyorsunuz. Çoğaltabiliyorsunuz.
Ben bunu çok sevindim bak senin araba için.
Böyle.
Deneyelim mi?
Aynen bu da çalıştı. Orada biz ee, daha önceden biliyorsunuz şey yapıyorduk.
Burada belki daha şey yapar.
Oğlum malzemeler yolun ortasında kaldı la.
Bir şey olmaz kardeşim.
Orada bir şey takılı değildir ya.
Takılı.
Ha.
Abi bitirdim ben onu.
Tak.
Tak. Tak takamadım lan.
Şurada düğmesi var. İleri it.
Tak takamadım.
İleri it düğmeyi, orada çakmaklığı itiklе.
Takamadım lan.
Aman be. Çakmaklığı mı geride kalmış?
Oğlum. Bunun ucunda çakmaklık var mıydı?
Bilmiyorum.
<laughs> Sana içinde kaldı galiba.
<laughs> Dolandırıldık lan.
Hayır, içinde kaldı galiba. Ha yoktu lan. Yok yok bunda yok.
Onun için bir çakmaklık buluruz. Aynen.
Bu kadar.
Şurada arabamız var.
Ha araba evet. Araba önemli.
Pla şey e, plak kaset şey çalarımız var.
Şimdi biz bunu abiye vereceğiz. Bizim için tamir edecek.
Bu arabadan daha önceden almıştım ben. Çok hızlı gidiyor. Bir de bunun turbosu var. Hani kumandası ayrı oluyor. Bunu yaptırıp
Bak tekerlekleri falan.
Finalde nasıl hız yaptığını diğer videolarımızda göstereceğiz.
Yani ha. Evet.
Takip etmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Her şeyden haberdar olun.
Evet.
İlerleyen zamanda Instagram'dan e, satışımız da olabilir. Instagram sayfamızı lütfen takip edin. Şurada da plak çalarımızı göstermedik iç kısmında ama.
Ha, plak çalabilir.
Kolonları yok sadece. Onları da bir şekilde bulacağız.
Bunu da yüz elli T L'ye T L'ye aldık.
Her gelen diyor plak alıyorsunuz ama plak nasıl test ediyorsunuz? Aha şimdi böyle test edeceğiz inşallah çalışır ise.
<laughs> İnşallah çalışır yani.
Şöyle bir şey.
Biraz hasarlı ama ya keşke şu plak var ya sağlam olsaydı çok.
Plakasa. Orhan Gencebay'ın plağı kırık olmasa güzel para ederdi bu.
Evet.
Hadi gidelim o zaman.
Gidelim.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yani haftaya görüşmek üzere. Takipte kalın.
Hep şunu merak ediyordum. TikTokçular böyle yayın yaparken gözlüklerinde yuvarlak simit çıkıyor ya.
Bende var mı?
Sende de çıkıyor.
Bende simit artı kepek. Kepeklerim cama yapışmış olabilir kanka.
Çirkinleşme lütfen.
Tamam.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim.